Vay manken dostum, burada ne yapıyorsun? Her taraf kıpkırmızı ışık.
Bıyıklı beni buraya bıraktı ve burada mezarı beklememi istedi.
Mezarı mı? Ne mezarı dostum? Kimin mezarı bu?
Vallahi kimin mezarı olduğunu bilmiyorum dostum. Beni buraya bıraktı gitti.
Ya şurada bir müzik aleti var ya, onu alabilir miyim?
Tabii ki dostum, hepsi senin, al git. Hatta istersen mezarı da al.
Tamam dostum. Sevdim seni. Bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Gel seni öpeyim.
Öp dostum.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin dostum, görüşürüz. Bıyıklının ağzını burnunu dağıtmayı unutma.
Tamam, halledeceğim. Hepinize selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Evet, geçen de Mustafa ile birlikte oynadığımız modda tam burada kalmıştık, hatırlıyorsunuz. Evet, Mustafa ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Şimdi burada bir anahtar bulmuştuk arkadaşlar, hatırlıyorsanız burada devam edeceğiz ama ne yapacağımızı biz bilmiyoruz.
Evet. Abi. Bak şuraya bir kablo gidiyor.
Evet, buralara kablo gidiyor. Kablolara bakalım abi, yukarı bir kablo gidiyor ve orada bir kol var. Hemen şu kola çıkalım. Bir dakika, bura kapalı ama buradan geçebilir miyiz Mustafa?
Kilitli bir geçemeyiz.
Şu kol burayı mı açıyor?
Evet. Açma.
Deneyelim mi?
Aç
Hop. Açmadı. Bir dakika, niye açmadı? Bu ne işe yarıyor? İşe yaramaz bir kol bulduk. Büyük, hayır ses gelmiyor. Büyük ihtimal yani burayı açmak için şu kolu da aktif eden bir sistem daha vardır.
Bak.
Şuralara iyice bakmamız lazım Mustafa.
Şu kat kabloya da sanki ip gidiyor.
Aa, şu tabloya ip gidiyor. Burayı geçen de hiç baktık mı biz? Böyle bir şey hatırlıyor muyuz?
Bakmadı.
Şuna bir bakalım.
Hatırlamıyorum.
Şu tabloya hakikaten bir ip gidiyor. Şu tabloya bir şey atalım. Dur. Hemen hop. Evet, evet, tablo işe yaradı abi.
Kol.
Ee, Mustafa hiçbir şey olmadı.
Gıt diye bir tane ses gelmedi mi?
Hayır, hiç gelmedi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bura, burada ne yapacağız yani? Bir şeyleri yazın yorumlara bakalım. Şunları bir aşağı indirsek. Şu kolları oynasak.
Bunları da aç.
Abi hiçbir yerden ses gelmiyor ya. Bıyıklı dostum, buraya ne yaptın? Allah Allah ya. Burada ne olabilir? Bir dakika, şuralara da bakalım.
Ha bilmiyorum.
Şu kablolar bak, çok fazla kablo var burada. Abi koltuk beni rahat bırak ya. Karma karışık bir mod. Karman çorman. Mod karman çorman abi. Ha bir kol Mustafa, dur.
O da.
Ha açıldı. Açıldı bir yer. Yukarısı açıldı Mustafa, hadi gidelim.
Koş.
Evet arkadaşlar, bir yer bulduk.
Koşun.
Gidiyoruz. Harika, tamamdır. O ne lan? Mustafa karşıya bak.
Duvar.
Duvar örmüşler. Burada bir şeyler var mı?
Biz o duvarı kırar mıyız?
Duvarı kırarız.
Tabii ki de kırarız.
Tabii ki kırarız. Hemen bir şey atalım oraya. Şuradan bir şey fırlatalım. Elimizde bir şey yok. Mıknatısı atmayayım, dur. Aa, bura cam. Mustafa bu altta bir şeyler var mı? Hani belki bu altı, altta anahtar falan var mı?
Bon.
Yani öyle bir şey var mı? Görüyor musun?
Bence yoktu.
Burada anahtar olabilir ama tehlikeli bir yerde, oraya nasıl çıkacağız ki?
Bir de kumanda var.
Bize kutu falan lazım. Şuradan gidelim, birkaç tane kutu alalım.
Var.
Bak bir dakika.
Orada kutu var.
Abi kutular bıyıklı.
Adı deve kutu.
Oğlum kutuları küçül.
Dostum kutular çok büyük oğlum. Bak zorlanıyoruz.
Nasıl kutu?
Oğlum ayı kutusu ya. Ayı dayı kutusu. Hop. Evet burayı kırdık.
Aa bu da kapı.
Aa, o ne lan?
Ağaç.
Kapı, ağaç, her şey, her bir şey var burada ya.
Ya bu ne ya?
Abi buradan nasıl kurtulacağız biz?
Aylar süreci.
Mustafa burayı da açmamız lazım. Baksana şu kapıyı da açmamız lazım.
Aynen.
İçeride ağaçları küçültmemiz lazım. Arkada da hayvanat gibi kapı var ya. Dur bir dakika. Ama çözer miyiz?
Tabii ki de.
Ha, hallederiz tabii ki dostum. Şimdi bir dakika. Ee, merak ettiğim şey şu kollar acaba yukarı mı çıkacak?
Burada bir vazo var.
Şöyle yapalım.
Bak niye hepsini kapattın değil?
Bilmiyorum ki. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şöyle deneyelim. Bunları içeri kapatıp bunları yukarı kaldıralım.
Böyle kal. Bak bir böyle kal.
Abi hangisi açık ya? Şöyle durup şunlar da dışarı kalsın.
Bak bunlar kablo gidiyor.
Aynen bir dakika şu kabloları bir takip edelim mi Mustafa? Bak buradan gidiyor. Böyle. Aa buraya girmemiz lazım bizim.
Evet.
Ya şurayı falan açmamız lazım ya.
Bu da tepeye gidiyor.
O nereye gidiyor? Bak şöyle geliyor. Buradan aşağı iniyor.
Böyle.
Aa bura açık. Şuradan aşağı geliyor.
Böyle.
Böyle. Aa, buraya geliyor.
Aa açtığımız kol.
Ama biz burayı açmıştık evet. Bir dakika bir daha açalım. Bura kapandı şimdi. Belki yukarısı açılmıştır. Dur yukarı gidip bakalım hemen. Bıyıklı sen bir milyon fır...
Nereye kadar?
Aa, açıldı Mustafa, bura açıldı. Mustafa bura açıldı.
Koş.
Bir de...
Ama elektriğim oldu.
Abi bura niye böyle? Şunu alalım şuradan. Bunu şuraya doğru atalım.
Oha. Hemen açıldı.
Tamam bir dakika. Şunların içinde bir şey var mı?
Boş.
Emin misin?
Aynen boş.
Vallahi boş. Şu ne? E tamam da bu kapıyı açınca ne olacak?
Boş.
Biz buraya girdik ki daha önceden. Burada anahtar aldık ki dışarıdan girdik biz buraya. Burada hiçbir şey yok.
Yok ya.
Bak şuraya hala giremiyoruz Mustafa.
Vay, aa baba.
Aa anladım ben.
Şimdi anladım.
Bak ne yapacağız? Söyle hadi ben tahmin edeyim.
Bak şu açı böyle şöyle kapı açılıyor ya böyle.
Söyle. Evet.
O da öyle geldi, orayı kapattı.
Ha biz ne yapacağız biliyor musun? Alta gideceğiz, tamam mı?
Evet.
Düğmeye basacağız, bu kapı böyle olacak. Sonra dışarıdan gireceğiz biz buraya.
Evet. Anladım.
Anladın mı? Hemen gidiyoruz bakın onu yapmaya. Önce arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Bakın buranın sistemini çözdük biz Mustafa'yla. Dışarı çıkıyoruz. Gidip o kapının kolunu tekrar çekeceğiz. Bak nasıl olacak izleyin.
Evet.
Bakın buradan giriyoruz. Bakın şimdi bir dakika göstereyim. Şimdi bura kapandı ya.
Hı.
Ama şu kapı açık. Biz buraya çatıdan gireriz.
Evet.
Evet arkadaşlar bir yöntem bulduk. Hemen gidip yapacağız. Deneyeceğiz Mustafa'yla. Tamam buradan şuraya. Hop. Evet. Şimdi bakın o içeri gireceğiz. Mükemmel yöntem değil mi Mustafa?
Gidi.
Bak. Hop. Ne yaptık biz? Bunu niye yaptık ya biz şimdi?
Bunlar boş.
Şunu çalıştırsak ne olur?
Butona da bas.
Şunu da açtı. Aa bu kapatıyor ama. Bu açıyor. Oha her taraf kol ya. Bu ne abi?
Başka kollar.
Abi ne yapacağız bu kadar şey? Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Şuradaki düzeneği anlamadık biz arkadaşlar. Çok karmaşık. Açıyorum vallahi. Hepsini açıyorum. O şekilde bırakacağım. Bu da yeşilde kalsın. Tam düğme basılı. Kol da aşağı çekili. Şu da yanık konumda kalsın. Ne olduğunu bilmiyorum bunların. Ne işe yaradıklarını da bilmiyorum ama bu şekilde bıraktım. Tamam. Çıkıyorum dışarı buradan. Bakalım başka ne gizemler var. Yani bulmamız ve yapmamız gereken illaki birçok şey daha var bu bölümde. Devam ediyorum şöyle. Evet, şimdi böyle devam ediyorum.
Ne demek oynayın biz.
Şuradaki yerleri biraz daha halletmeye çalışacağım. Şu üstte bir kablo var. Bura ne işe yarıyordu? Şurada bir sistem var ha. Bu ne? Bir şey çalıştı şu an.
Bak sen mi geldi?
Aynen bir, bir ses, bir yer çalıştı şu an. Bir şey yaptık. Bıyıklı da geldi. Bu arada niye geliyorsun sen sürekli ya? Oğlum bak beni bir rahat bıraksana. Terbiyesiz.
Vallahi da bak bakmıyor biz.
Allah Allah. Evine giriyoruz. Misafiriz oğlum biz. Misafir öyle. Aa, turuncu anahtar. Su turuncu anahtar.
Ve pembe.
Oh be ya. Allah Allah. Bir saattir bir tane pembe kaldı. Şu pembeyi de bulayım var ya. Bıyıklının ağzına yüzüne bir tane anahtar fırlatacağım ya. Durun bir dakika. Şu eve hiç çıkmadık. Şu merdivenlere çıkıp şu evin içine bir girmeye çalışacağım. Bakalım orada ne var, orayı merak ediyorum. Tekrar camın önüne geldik. Ben bunu çözmem lazım abi. Yani şu ne işe yarıyor, bunu çözmem lazım. Tekrar bir atlıyorum üzerine. Şura şura eminim ben ya. Bunun üstüne çıkacağız biz. Hah. Yani bur olduğunu düşünüyorum ben. Bir dakika bakalım.
Bak bu geldik buraya değil mi?
Şu treni çalıştıramadık. Treni çok merak ediyordum ama treni çalıştıramadık. Şuradan bir atlayalım şu karşıya abi.
Uyuma.
Abi buraya da ne kadar malzeme koydunuz ya. Dur şunları bir atalım buradan. Vay. Evet, burada bir tane daha mıknatıs çıktı. Bende zaten mıknatıs var ki.
Bak bence at yenisini al.
Ha. Bir dakika.
Mavi anahtar.
Anahtar. Ha, şuranın anahtarı bu. Tamam. Bu da burayı mı açıyor? Evet. Tam bu odaya girdik. Gizemli bir odaya daha girmiş olduk.
Levye.
Levye. Vay. Levyeyi bulduk arkadaşlar. Tamam. Bayağı bir ilerleme var. Bir tek kart kaldı galiba buraya geçmem için.
Ama ya.
Levyeyi almadan önce bak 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 burada bir sistem var. Hemen açıyoruz. Lan dursana.
Ve bak şuraya gösteriyor.
Allah Allah oğlum, kablo giriyor, kablo. Aa, kablo buradan geliyor. Levyeye gidiyor. Levyeyi çıkarırsak ne olur?
Levyeden de çatıya gidiyor.
Alalım bakalım. Allah, elim yandı lan. Oğlum elimi niye yakıyorsun ya?
Levyeden de çatıya gidiyor.
Dur bu odaya iyice bir bakalım, gizli bir şey var mı? Ah, vana buldum lan. Aç. Tamam, vana da açtık arkadaşlar. Bir tane levye elde ettik. Tamam bir dakika, levyemizi aldık. Levyemiz çok sıcak. O yüzden levyemize bir şey yapamıyoruz. Şu tarafa doğru gitsek nereye gideriz? Hop.
Pek bile ya. Pek.
Şöyle bir yer var. Tepeye giriyor. Ha, buranın üst katı var. Acaba levyeyle oraya girilebiliyor mu?
Beşinci katı.
Ya da yani treni çalıştırsak tren oraya gidip açacak mı bizi?
Levyeli
Onları da merak etmiyor değilim. Şuranın üstüne atlasak ne olur? Hop atladık.
Ha bir dakika, şurada da bir mekan var. Mustafa bak şurası var. Şurada bir yer var. Girmemizi engelleyen, oraya girmemiz lazım bizim. Oraya girmenin bir yolunu bulmalıyız biz yani. İlla ki bulmalıyız. Şu levyeyi bir aşağı atayım. Gider sonra alırım. Bakayım. Tamam, levye tam şu evin dibinde. Şemsiye ile şu aşağı girmeye çalışacağım. Bir deneyeceğim orayı abi. Bir dakika, şuraya atlayayım önce. Hop.
Bak sana bir hop hop kırmızı bir yer.
Şuradan karşıya atlayabilir miyim ben Mustafa? Şuradan bence karşıya atlarım bak.
Ya bir yere daha.
Hop atladım valla. Bakalım şurada bir şey var mı yok mu, çok merak ediyorum burayı.
Bak trenin içi
Şuraya bakalım. Böyle kenarlara, köşelere, her yere bakalım. Ha bak merdiven. Tamam.
trenin içine de bakacağım.
Trenin içine bakalım. Ah!
Şöyle
Vay! Pembe anahtar. Pembili. Pembuli. Pembuli ne lan?
Aşağı git.
Pembe anahtarı bulduk arkadaşlar. E burada kaldık. Nasıl çıkacağız lan? Ha tamam, buradan çıkış varmış.
Gitti.
Dur bir dakika, pembe anahtar nerenin Mustafa?
Şöyle iki.
Şuranın değil mi? Şu kapının.
Evet.
Tamam, hemen gidip onu açalım. Evet geldik. Pembe anahtarı çok merak ediyordum arkadaşlar burayı. Ve pembe anahtarın gizemi. Oha bu ne lan? Kapat lan kapıyı. Vay manken dostum, burada ne yapıyorsun? Her taraf kıpkırmızı ışık.
Bıyıklı beni buraya bıraktı ve burada mezarı beklememi istedi.
Mezarı mı? Ne mezarı dostum? Kimin mezarı bu?
Vallahi kimin mezarı olduğunu bilmiyorum dostum. Beni buraya bıraktı gitti.
Ya şurada bir müzik aleti var ya, onu alabilir miyim?
Tabii ki dostum, hepsi senin, al git. Hatta istersen mezarı da al.
Mezarı ne yapayım dostum? Sen şunu bana ver. Bu benim işime yarar. Şunlar ne? Tamam, bunda bir şey yok. Şu ne?
Dostum burada başka bir şey yok. Sadece senin işine yarayacak olan şey o müzik aleti. Onu al ve git.
Tamam dostum. Sevdim seni. Bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Gel seni öpeyim.
Öp dostum.
Bak.
Hadi görüşürüz.
Cumartesi
Kolay gelsin dostum, görüşürüz. Bıyıklının ağzını burnunu dağıtmayı unutma.
Tamam halledeceğim. Sana da burada zulmediyor. Biliyorum. Bu bıyıklı var ya, hep böyle ya.
Bak ben de bıyıklıyım. O kulak sesini patlayan sesle bıyıklının kulağını patlayalım.
Kötülük yapıyor. Mustafa bak, bu müzik aleti ne işe yarıyor? Bak şimdi.
Şimdi o artık küçülteceğiz.
Gideceğiz ve şuradaki ağaçları, aynen bunları küçülteceğiz bununla. Bak şimdi.
Kulağı patlayıp ağaçları küçültecekler.
Hop. Vaa! Dur bir dakika, gidemedim lan.
Bak.
Şuraya çıkalım bir.
Ha.
Hop. Ama şurayı hala açamadık ki biz ya. Bak şimdi. Hop, ağaçlar kaybolun.
O nasıl ses?
Oha, kart burada lan. Kart burada. Buraya nasıl gireceğiz?
O nasıl şarkı geliyor?
Çirkin şarkı. Ama Allah Allah, durup dururken öldüm ha. Neyse o ağaçları hallettik. Tamam. Bıyıklı geliyor. Bıyıklı gitti. Tamam, bıyıklı gitsin. Bıyıklı sen oradan gel, ben buradan gideyim. Hadi görüşürüz canım benim. Şöyle bize bir su lazım. Su. Su lazım bize, su. Evet, bize mutfağa gitmem lazım. Burada ne işim var benim? Evet tamam, şu suyla bunu hemen hızlıca şöyle bir soğutalım. Levyemizi elimize alalım ve levyenin işini halledelim önce.
Benim bir adam.
Lan bıyıklı dursana.
Vay arkadaş.
Aldım.
Aa, evde doğdum. Aynı yerde doğdum lan. Vay be, yakalandığım yerde tekrar doğdum. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Önemli olan bir şey var. Şimdi merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Yukarıda bir sürü gizem var. Ama kartı bulursak kapı açılıyor ya. Vay. Baksana kapıyı çalıyorlar. Tıklayınca arkadan biri kapı çalıyor. Kim var orada lan? Onu bulmam lazım. Bıyıklı dur. Adam tekme tokat saldırıyor bana. Aa, baksanıza. Aynı yerde doğuyorum bakın. Baba yakaladığı yerde tekrar doğuyorum bak. Bak yine aynı yerdeyim. Harika bir şey bu lan. Hiç eve gitmiyorum. Direkt buradayım. Hemen üst kata gidip o kartı alacağım.
Ay çok güzel değil mi?
Vay, harika bir bug ya. Böyle bug'ları çok seviyorum abi. Evden başlamıyorum. Direkt aynı yerde tekrar doğuyorum. Şimdi gidip o kartı alacağım.
Sen nasıl bu saat alacaksın?
Elimde mıknatıs var. Bak şimdi hop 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 hop. Abi versene kartı. Aa, vermiyor lan. Vallahi alamadık. Bug'la alamıyoruz. Şu kapının açılış yöntemini bulmamız lazım. Onu da bulamadık.
Evet.
İnşallah buluruz. Zaten ne diyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Şu kol mu açıyor? Ne yapıyor abi? Bu kol açmadı. Bir dakika. Açmadığımız kollar var mı bizim? Bir dakika, bir dakika. Şu aşağıda en son bir tane su ana şey vardı. E, vana vardı, vana. Vanayı biz niye kullanıyoruz abi? Bakın şuraya vana takmamız lazım. Bir yerde vana hatırlıyorum ben. Neredeydi o Mustafa vana? Vanalı bir oda vardı.
Ben de.
O neredeydi?
Artık benim beyin gitti ya.
Neden?
Oy hatırlamıyorum.
Valla öyle karman çorman bir mod ki artık Mustafa'nın da benim de beynimiz gitti abi.
Belki bıyığın
Abi hiçbir şey hatırlamıyoruz ya. Abi su, a, su nerede? Suyu açan yer nerede? O bir tane bir yerde bir şeyler vardı falan diyeceğim onlar. Abi hiçbir şeyin yerini hatırlamıyoruz artık ya. Mustafa'nın da benim de beyin gitti abi. Bıyıklı. Oğlum bizim beyin gitti. Bizim beyin nanay. Dur şimdi bulacağız ama. Hatırladım. Ha! Şimdi hallederim. Buradaydı işte.
Şimdi hatırladım. Ha.
Buradan yukarı çıkıyorduk.
Gerçek mi?
Şöyle. Hop.
Bak çok zenginleştim.
Olmadı lan. Lan çıkamadım ben buraya. Dur bir dakika. Buradaydı işte arkadaşlar. Tam olarak şu odadaydı vanamız. İnşallah patlamıştır. Patlamış. İşte bu. Vay be. Ver abi onu bana.
Bu yap. Bu.
Abi ben bu işi çözerim demedim. Ben bu işi çözeceğimi söylersem çözerim. Çekilin bakayım ona. Çekil abi. Şimdi merak ettiğim şeyi halledeceğim. Bak. Ne oluyor lan? Şuradan gidelim. Lan kartı oradan alır mıydık ya? Şimdi şuradan içeri gireceğiz. Tamam, buradan giremeyiz. Şuradan girelim. Bıyıklı geliyor. Diğer tarafı dolaşalım. Şimdi gideceğiz ve oradaki vanayı çalıştıracağım. İnşallah yukarıdaki kapıyı oradaki vana açıyordur. Hadi bakalım.
Allah aşkına.
Abi ne olur sen aç. Ne olur sen aç. Şunu da çekelim abi.
Bir ses geldi. Allah'ıma bir ses geldi. Gidiyorum. Bıyıklı, bıyıklı sarıl bana. Oğlum sevinçten bıyıklıya sarıldım ya. Dur çekilin onu. Çekilin lan. Tamam şimdi halledeceğim lan. O kapı açılmadıysa ben de bir şey bilmiyorum ve kapı açılmış lan. Oğlum bittiniz be, bittiniz. Kartımı ver. Kartımı ver bıyıklı. Dur bir dakika. Hop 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 hop. Oğlum çıkamıyorum ben buraya. Niye çıkamıyorum oğlum ben buraya? Hop. Vay, kartı da alırım. Kartı da alırım.
Ve oyun.
Kart gitti. Kart gitti lan. Dur şuraya bırakayım lan. Ver abi kartı, düzgün ver. Ne yapıyorsun oğlum?
Kalp aşağı uçtu baba.
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Burayı açınca içeride ne var? Abi burayı kilitlemiş adam, hiç elini süremiyorsun lan. Oha, buranın içinde hiçbir şey yok ki. Karmaşık. Karmaşık çorma. Vallahi karman çorman. Abi ben boşuna karman çorman mod yazmadım bak. Bildiğin mod karman çorman ya. Gidiyorum, kartımızı kapıya takıyoruz ve bölümden kurtuluyoruz.
Hmm.
Bıyıklı dostum. Gel gel kaçma gel dostum. Bak kaçma gel. Gel kaçma git. İyi hadi sen bilirsin. üç, iki, bir. Arkadaşlar mahzendeyiz. Basement moduna geçiyoruz. Hadi bakalım.
Kapıdan hiç kimse kapıyı çalmıyormuş ki. E o zaman kim kapıyı çalıyordu?
Bilmem. Evet arkadaşlar, basement modu burası. Bakın çok karanlık. O yüzden burayı da zaten F iki'de oynayacağız. Bir dahaki videoda buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu mod hakikaten bayağı karman çorman ve beni zorlayan bir mod oldu. Ama iyi bir şekilde devam ediyoruz. İkinci bölümünde basement'a inmeye başardık. Yani mahzene inmeye başardık. Şimdi yorumlarınızı okuduğumuz sahneye geçiyorum. Yorumlarınızı okuyup videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar yorumlarınızı okuduğumuz sahneye geldik ama size küçük bir şey göstereceğim. Bekleyin bir bakın. Şimdi ben size dedim bu videoda arkadaşlar. Dedim ki karman çorman bıyıklı modunda oynarken dedim ki arkadaşlar bu videonun yorumlarına abi ismimi okur musun diyen herkesin ismini okuyacağım dedim. Arkadaşlar beş yüz elliye yakın istek gelmiş. Yani şuraya bakın ya. Yani şu sağ taraftaki scroll'ü görebiliyor musunuz bilmiyorum da beş yüz elli kişi şu ana kadar. Yani hem çok teşekkür ediyorum size. Mükemmel bir şey bu. Çok fazla yorum gelmiş ama benim bunları tek videoda okumam imkansız. Onu onu size anlatmak için her videoda arkadaşlar yirmi beş arkadaşınızın yorumunu okuyacağım. Her videoda. Bu videonun yorumları bitene kadar okuyacağım. Her videoda arkadaşlar okuyacağım. Bu limitsiz devam edecek. Yorumlarını okuduğum arkadaşlara kalp atacağım. Buradan da siz yorumların okuduğunu anlayacaksınız. Bakın hala çekiyorum aşağı, bitmiyor yorumlarınız. Yani beş yüz üzerinde çok teşekkür ederim yorum gelmiş. Bayağı uzun sürecek bunları okumam. Belki bir on on beş yirmi video sürecek böyle okumam. Her videoda arkadaşlar yirmi beş yorum okuyacağım. Bilginiz olsun. Şimdi hemen ilk yirmi beş yorumu seçtiğim ilk yirmi beş yorumu okumaya geçiyorum. Yorumunu okuduğum arkadaşlara da kalp attım. Bilginiz olsun, hadi başlayalım. Evet, ilk olarak Turkish Star Click abi ismi okur musun Reis demiş.
Abi dememiş. İsmimi okur musun reis demiş. Teşekkürler kardeşim. Turkish Star K C K'ya buradan selamlar. İsmini zor okudum. Turkish. Bakın hem Turkish hem Türkçe değil. Arkadaşlar Türkçe yazın daha güzel olur. Nicklerinizi Türkçe bulun. Bakın benim nickim Bulgur. Yani tamam biraz komik bir nick ama Türkçe yani. Evet Mehmet Çınar demiş ki abi ismimi okur musun? Mehmet Çınar'a buradan selamlar. Bu arada Turkish Star'da çok... Turkish... Gene okuyamıyorum ya. Turkish Star K C K. Tamam okudum. Selamlar sana kardeşim. Mehmet Çınar'da selamlar. Devam ediyoruz. Nusret Gözükara abi ismi okur musun? Zehra demiş. Arkadaşımızın adı Zehra'ymış. Zehra'ya buradan çok selamlar. T R Emir ismi okur musunuz demiş. Emir kardeşimize selamlar buradan. Emel Gülşen ismi okur musun demiş. Emel kardeşime çok selamlar. Evet oyunların kralı. Bu adam kral bak. Abi please Hello Neighbor nasıl mod indirilir at at mı? Baktım Steam'de ve Epic Games'te çekmişsin ama ben beleş indirdim. Steam'de yok. Bir de Epic Games'te error veriyor. Abi lütfen ismi okur musun? Sen adamsın desem yalan olur. O ne lan? Sen bulgursun. Ha. Yani şimdi övdü mü gömdü mü farkında değilim ama yani güzel bir laf galiba. Oyunların kralına buradan selamlar. Arkadaşlar bakın Hello Neighbor modlarını Epic Games'ten indiremiyorsanız bilgisayarınızın gücü yetmiyordur. Yani normalde Epic Games'ten mod kiti indirip çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. En son bununla ilgili yayınladığım videodaki şeyleri detaylı bir şekilde yaparsanız hatasız bir şekilde oynarsınız. Hani bedava işi de şu. Bu oyunu ben parayla satın aldım. Tamam parayla oynuyorum ama Epic Games'ten girip ücretsiz olarak modda oynayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz diyorum. Selamlar oyunların kralına. Mete Dursun abi ismimi okur musun demiş. Mete'ye çok selamlar. Elif Naz da ismi okur musun abicim demiş. Elif Naz'a buradan çok selamlar. Derya Deniz Sade ismi okur musun demiş. Derya Deniz'e çok selamlar buradan. Elif Nisa Çakmaklı abi Castle of Illusion oyna ismi okur musun demiş. Oyunu hiç bilmiyorum, bakmadım, bir göz atarım diyorum. Ama hani şöyle arkadaşlar oyun isteğinde bulunuyorsunuz. Ondan sonra oyunu oynuyorum. Mesela Hello Neighbor'lar böyle bakıyorum bir haftada otuz bin civarında izlenme alıyor. Yani izlenme sayısı dengeleniyor. Güzel izlenmeler alıyor. Ama yani diyorsunuz ki işte Brawl Stars oyna abi, Roblox oyna. Giriyorum bir video atıyorum. Arkadaşlar bin izleniyor. Hiç bakmıyorsunuz bile. Yani eğer ki çok yani izlemeyi sevmediğiniz oyunlarsa hani oynamamı da istemeyin. Çünkü hakikaten böyle bakıyorum sizden de karşılık gelmiyor. Ama gerçekten abi şu oyunu atarsanız kesinlikle izleriz dediğiniz oyunlar varsa, yani şu an benim gördüğüm en çok Roblox'la Hello Neighbor'ı izliyorsunuz. En çok da Hello Neighbor'ı izliyorsunuz. O yüzden sizin sevdiğiniz oyunları atmaya çalışıyorum. Ama tabii ki isteklerinize bakacağım arkadaşlar. Elif Nisa'ya selamlar. Kırmızı Slime abi ismimi oku demiş. Kırmızı Slime'a selamlar ama Kırmızı Slime ismini yazmamışsın bu arada. The Ömer ismi okur musun demiş. Ömer'e çok selamlar buradan. Firdevs Helvacı. Firdevs'i hatırlıyorum bak eski takipçilerden. Firdevs ismi okur musun demiş. Firdevs'e buradan çok selamlar. Ediz Başaran abi ismi okur musun demiş. Ediz'e çok selamlar buradan. Güler Koçal abi adımı oku demiş. Güler'e çok selamlar. Bilde Damla Şahin abi ismi okur musun? Supraland ne zaman gelecek demiş. Arkadaşlar bu videonun yorumlarına da yazın. Yani Supraland çekmeye yeniden başlayayım mı? Çünkü Supraland oyun bilgisayarımdan silindi. Silindi de, silindiği zaman da tüm şeyleri, kayıtlarım gitti. Kayıtlar gittiği için başlarsam bir daha baştan başlamak zorunda kalacağım.
Evet abi başla derseniz Supralant'a Supralant'a yeniden başlar, oyunu çekerim. Damla'ya selamlar. Oyunların prensesi de abi ismi okur musun demiş. Elif demiş. Elif'e buradan çok selamlar. üç Fidan abi ismi okur musun demiş. üç Fidan'a buradan çok selamlar. Abdülkadir Akyıldız abi ismi okur musun? Abdülkadir'e buradan çok selamlar. Bisko T V abi ismi oku be demiş. Bisko T V'ye çok selamlar buradan. Osman Durucan abi adım Zehra ismi okur musun demiş. Zehra'ya çok selamlar. Mehmet Akif Eroğlu ismi okur musun demiş. Mehmet Akif'e selamlar. Yağmur Adam Rain Man ismi okur musun demiş. Selamlar buradan Yağmur'a. Sultan Işık abi ismi okur musun? Bir de video çok güzel olmuş, ellerine sağlık demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sultan'a buradan çok selamlar. Hüseyin Yeşilyurt abi ismi okur musun? Abi Mustafa senin neyin oluyor? Oğlum oluyor. Arkadaşlar birçoğunuz bilmiyorsunuz. Mustafa benim oğlum. dört yaşında. Bulgur bulgur diye devam etmiş. Teşekkür ederim kardeşim, sevdiğim YouTuber demiş. Evet Hüseyin'e de buradan çok selamlar deyip yorumlarınızı bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi her videonun sonunda yirmi beş yorum okuyacağım. Bundan sonra ismi okur musun demenize gerek yok. Karman Çorman bıyıklı videosuna yazarsanız sevinirim. Oradaki videodaki yorumları alıp isimlerinizi okuyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.